Bak şimdi hepimiz çocukken oğlum kızım yalan söyleme. Hatta Pinokyo'nun burnu bile uzuyordu yalan söyleyince. Doğru söyleyeni severler mevzusu vardı bir de. Böyle bir masalla büyüdük yani. Pinokyo masalı gibi bir masalla büyüdük. İşe girmek istiyorsun. Dayısı olan, liyakati olan girebiliyor. Ticaret yapacaksın. Adam arabayı hatasız boyasız diye satmaya çalışıyor. Ekspertize bir gidiyorsun. Araba iki parçayla birleştirilmiş çıkıyor. İlişkilere bakıyorsun. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Pazara gidiyorsun. Abi bu ürün organik diyor. Altından başka bir şey çıkıyor. İşe giriyorsun. Biz bir aileyiz diyorlar. İlk etapta direkt kapının önüne koyuyorlar. Hiç umurlarında bile değilsin yani. Anlatmak istediğim şey bu. Bak başıma bir olay geldi, onu anlatayım sana biraz. İkinci el bir ürün satacağım. Üründe ufacık bir çizgi var. Ufacık bak, kısa böyle küçücük bir çizgi var yani, öyle diyeyim ben sana. Çalışmasına engel değil. İlana kocaman yazdım. Şurada bir çizik var gibisinden bilginiz olsun yazdım. Millet arıyor böyle. Abi çizik mi var, çok mu derim, bilmem ne yapar mı falan filan gibisinden bana soru soruyor. Yahu diyorum makine çalışıyor çalışıyor, hiçbir sıkıntısı yok. Ben sadece dürüstçe yazdım yani. Sonra baktım ki beyler ürün satılmıyor. Arkadaşıma söyledim, dedim böyle böyle hani yazdım ürüne yazı gibisinden. Bana şey dedi, oğlum dedi sen salak mısın? Tertemiz hatasız diye yaz. Ürünü gönderince adam seni arar, sorarsın ona, ben görmemişim dersin. Tamam dedim, ben de öyle yapayım, hani görmedim ayağına yatacaktım. Sonra aradan 1-2 gün geçti. Birisi geldi ürünü alacak, baktı şöyle şurada bir çizik var gibisinden. Hiç de önemli değil dedi. Yani şimdi ben buna mı yanayım? Dürüst olduğum için ürünü satamadım. Oraya yazdım tertemiz sıkıntısız gibisinden. Ama adam gördü, dedi ki hiçbir önemi yok dedi bunu. Yani dürüstlükten kaybediyoruz. Geçen gün de yine bir iş görüşmesine gittim. Adamlar senden dürüstlük değil de referans bekliyorlar. Senin bu işi iyi yapabilmen, düzgün bir şekilde yapabilmen hiç de önemli değil. Tanıdığın var mı, amcam var mı, babam var mı, makam mevki sahibi mi, buna bakıyorlar. Yani bu da referans adı altında geçiyor yani. Dürüst bir insan olduğum için yalakalık yapamıyorum. Mesela patron bir şey söylüyor, ben gülemiyorum. Ha ha ki ki yapamıyorum. Her dediğine aynen efendim, harikasınız efendim diyemiyorum. Ama bunları desem ben kral oluyorum. Ben adamın dibi oluyorum yani yalakalık yapsam. Ama dürüst ve onurlu bir insan olduğum zaman hiçbirini yapamıyorum ve yalnız kalıyorum. Dürüstlük bize ne kaybettiriyor, bunu biraz düşündüm. Bilimsel olarak yalan söylemek insan beyni için çok zor bir şeymiş. Çünkü doğruyu baskılayıp onun üzerine bir senaryo uydurman gerekiyor. Bu da beyni çok yoruyor. Yani bir insanın normalde fabrika ayarı olarak yapması gereken şey dürüst bir insan olması lazım. Ama sistem öyle bir hale gelmiş ki dürüst kalmak yalan söylemekten daha maliyetli bir hale gelmiş. Bakın kaynakları taradım. Şöyle bir durum var. İnsanlar kötü durumda oldukları için, korktukları için dürüst olamıyorlarmış. Ekonomik baskı diye bir mevzu var. Kira, adamın kira derdi var. Örnek veriyorum misal çocuğu var. Aylık sürekli bir gideri var. Şimdi adam dürüst olursa yaptığı işi kaybedecek. Korkusuyla patron ne derse he diyor. Ya bir de şöyle bir mevzu var. İnsan görüyor böyle yalan söyleyen insanların çok para kazandığını. İnsanları kandırarak ne bileyim bir şeyler yaparak. Adam orada sabahtan akşama kadar köpek gibi çalışıyor. Sabahın altısına kalkıyor, işine gidiyor, gücüne gidiyor. Öbürküsü bir yalan, bir hile, bir hurda çeviriyor. O parayı kırıyor. Bir şeyler yapıyor. Ulan diyor ben niye bunları yaşıyorum diyor. Ben sabahın altısına kalkıyorum, işe gidiyorum. Bilmem onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bir araba bile alamıyorum diyor. Evin kirasını zor ödüyorum diyor. İster istemez ekonomik bozukluktan dolayı insan yalan söylemeye itiliyor. Yani dolaylı olarak bir şekilde bunun sonucu ekonomiye varıyor. E şimdi ne yapacağız? Hepimiz yalancı, it, apaç bir insan mı olacağız yani? Nasıl olacak diye düşünüyorsunuz. Dürüst mü olacağız? Ne olacak gibisinden. Saf dürüstlük dediğimiz bir olay var. Bir de bilinçli dürüstlük dediğimiz bir olay var. Arasındaki farkı bilmemiz lazım. Saf dürüstlük sistemin bozuk olduğunu bilmeden herkese her şeyi anlatıp Sonra kazık yemektir kısacası. Yani buna da enayilik diyebiliriz yani. Bilinçli dürüstlük ise sistemin bozuk olduğunu biliyorum. İnsanların %86'sının güvenilmez olduğunu biliyorum. Böyle bir araştırma da var bu arada, söylediğimi bilmiyorum. Yani Türkiye'de insanların %86'sı birbirine güvenmiyormuş. Örnek veriyorum, sokakta gördüğünüz 100 insandan 86'sı birbirine güvenmiyor. Böyle düşünebilirsiniz. Yani bu veriler doğruysa %14'lük bir kesim var. Onlar da temiz dürüst diyebileceğimiz insanlar. Onlar da zaten zamanla bozuluyor. İşte bilinçli insan da, bilinçli dürüstlük dediğimiz bir insan da buna rağmen kendisini koruyor. Ödün vermemeye çalışıyor. Hani ben şu an bilinçli dürüstlüğü tercih ediyorum şu anlık ama ileride ne olacağım benim de belli değil. Çünkü ben de gitgide yaş ilerledikçe paraya önem vermeye başladım. Bu da yine dediğim gibi ekonomiye bağlıyoruz. Ben şöyle kafamda bir şey kurdum. Herkese her şeyi anlatmayacaksınız beyler. Buna da asertif mi ne öyle bir iletişim diyorlarmış. Ama yalan da söyleme. Kısa vadede kaybedebilirsin. Ben bunu biliyorum. Çalıştığın yerde de yükselemezsin. Ama uzun vadede kafanı yastığa koyduğun zaman rahat bir uyku çekebilirsin. Yani özetlemek gerekirse Türkiye'de dürüst bir insan olmak çok zor bir zanaat. Bedeli de çok ağır. Bunun sebebinin biraz da ben ailenin yetiştirme tarzıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yetiştiğin ortamla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kendim de bu sorunu yaşıyorum. Bu problemi yaşıyorum. Ve hala çözüm bulamadım. Büyük ihtimalle yaşım ilerledikçe kazık ye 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 belli bir süre sonra akıllanacağımı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Bu devirde dürüst kalmak mümkün mü yoksa mecburuz abi uyanık olmaya diyenlerden misin? Yorumlarda buluşalım. Bu arada videolar 5-10 izleniyor. Yorumlara bakıyorum, merak etmeyin. İnşallah bu videoda sizlere bir şey katabilmişimdir.